Yeni uygulamamız arkadaşlar WEB CONFIG vasıtasıyla, WEB CONFIG dosyası vasıtasıyla veritabanına bağlanma. Web config'ler içinde arkadaşlar yapı olarak XML kullanılmaktadır. WEB CONFIG vasıtasıyla arkadaşlar biz WEB CONFIG içine datasetimizi, SQL bağlantımızı tanımladığımız zaman her seferinde bunu yazmamıza gerek kalmadan otomatik olarak web sitemiz veri tabanına bağlanıp oradan verileri çekebilir arkadaşlar. Bunun için ben hemen yeni bir şöyle yapalım. File new web site diyelim. Boş bir web sitesi tanımlayalım. Evet. Boş bir web sitesi tanımladım. Solution Explorer'da hiçbir şey yok şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir durum var. WEB config dosyasını biz kendimiz ekleyeceğiz. Bunu nereye ekleyeceğiz? Hemen gösterelim. Sağ tuş Add New Item dedikten sonra bu WEB config dosyasını arkadaşlar buradan ekleyeceğiz. Şimdi bunu görmeye çalışıyorum. Web config'imizi nereden ekleyebiliriz diye. XML, evet, Web Configuration File dosyası. Diğer bir ifadeyle web config. Buradan ekleyebilirsiniz. İçi XML yapısında olduğunu söylemiştik. Buranın içine arkadaşlar tanımlayacağınız veri tabanı bağlantısıyla web sitemiz her çalışanı otomatik olarak veri tabanına bağlanabilir. Evet. Add diyorum ve bizim Solution Explorer kısmına web config dosyamız eklendi. Bu eklendikten sonra arkadaşlar bunun vasıtasıyla biz web config dosyasına gerekli bağlantı nesnemizi tanımlayacağız. Bunun için connection string isimli bir kısmımız var. Veri tabanlarına bağlanacağımız eklentimizi arkadaşlar buraya yazıyoruz. Buraya yazarak bağlantımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi connection string kısmına biz bağlantı ifademizi yazalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet. Şimdi personel veri tabanına bağlanmak istiyorum. Buradaki personel veri tabanına bağlanacağız. Ve bunun içindeki müşteriler tablosuna bağlanmak istiyoruz. Bunun için buraya connection string kısmına gerekli ifademizi buraya yazacağız. Bunu yazmak için buraya şu şekilde connection string kısmını şu şekilde açıyorum. Ve şu şekilde de connection string'i arkadaşlar kapatıyorum. Gerekli bağlantı ifademizi buraya yazacağımızı söylemiştik. Bunu yazmak için şöyle yapalım.
At ifadesiyle bunu yapacağız arkadaşlar. Name eşittir adına bağlan diyorum. Bağlan şeklinde bunu yazdım ve şimdi bağlanmak için, veri tabanlarına bağlanmak için gerekli string ifademi buraya yazacağım arkadaşlar. Yazmak için de şöyle bir enter'a basayım. Tabi enter'a bastık. Bundan sonra arkadaşlar kullanacağımız komut şu: connection string yazdıktan sonra eşittir dedim ve gerekli bağlantı ifadelerimi buraya yazacağım. Şimdi bağlanmak için biz öncelikle ne diyorduk? Data source deyip buraya veri tabanımızı, daha doğrusu veri tabanımızın bulunduğu veri tabanı sunucusunun adını yazıyorduk. Şimdi bizim veri tabanı sunucusunun adını buradan görmeye çalışalım arkadaşlar. Bakalım şurada görebiliyor muyuz? Evet, şurada görünüyor. Server name Windows 7 U SQL Express benim bilgisayarımda. Bunu buraya yazacağım. Ve yazdıktan sonra bir noktalı virgül yapıyorum. Veri tabanını sunucusuna bağlanırken eğer bir kullanıcı ile bağlanıyorsak, bir kullanıcı adı varsa bunu burada belirtmemiz gerekiyor. Bunun için user ID diyorum. Eşittir. Biz burada bağlanırken ben geçen haftalarda Merve'nin ismini kullanmıştım. Bunu görmek için buradan bakalım. Merve ismi gördüğünüz gibi. Buradaki ismi ben alıyorum. Kopyalıyorum buradan. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorum. Noktalı virgül diyorum. Noktalı virgül dedikten sonra bu sefer bu kullanıcıya ait bir şifre tanımlanmışsa, eğer bir şifreyle bağlanıyorsa bunu burada tanımlamamız gerekiyor. Bunun için password diyorum. Password dedikten sonra eşittir. Merve isimli kullanıcı için 1-2 şifresini tanımlamıştım. Bunu da burada belirtiyorum. Bunu belirttikten sonra sıra bağlantı için gerekli, daha doğrusu hangi veri tabanımıza bağlanacağımızı burada belirtmemiz gerekiyor. Bunun için de şunu yazıyoruz. Initial catalog yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra veri tabanımızın adı arkadaşlar, bağlandığımız veri tabanımızın adını buraya yazmamız gerekiyor. Hangi veri tabanına bağlanmak istiyorsak, burada çok sayıda veri tabanımız var. Personel isimli veri tabanına bağlanmak istiyorum. Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Personel. Bir güvenli bağlantı istiyorsak bunu da buraya yazacağım. Integrated Security şeklinde. True diyorum. Evet, bunu da buraya yazdım arkadaşlar. Şurada bir hatamız var. Bunu düzeltelim. Connection string şeklinde olması gerekiyor burası.
Evet, connection string. Şöyle bir, şurası küçük harflerle olması gerekiyor. Altını çizmiş şu anda. Connection string şeklinde yazdım. Evet, bu hatamızı da düzelttik arkadaşlar. Evet. Bunu da yazdık. Bağlantı sağlayıcı olarak şunu yazabiliriz. Provider name kısmını şöyle diyelim. Provider name kısmında da kullanacağımız namespace'in adını burada belirteceğiz. Bakalım. Bunun için system data SQL client yazıyorum arkadaşlar. Client. Evet, bunu yazdım. Tabii burada yanlış yere yazdık arkadaşlar. Bunu şuradaki bitiş noktasına yazmamız gerekiyor. Buradan bir enter'a basacağım. Evet, provider name kısmında bu şekilde belirttim. Yani biz bağlanmak için gerekli olan namespace'imizi de buraya yazmamız gerekiyor. Client şeklinde. System data SQL client şeklinde bunu da buraya yazdım arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bağlantıyı kullanarak biz şunu yapalım. Veri tabanımıza bağlanalım. Buradaki ismi kullanacağız arkadaşlar. Bağlan isimli ismi kullanacağız. Bu isim vasıtasıyla bağlanacağız. Buraya şunu da diyebiliriz. Aslında biz buraya her zaman şöyle diyebiliriz. Yol diyelim buraya arkadaşlar. Bağlantı yolunu burada tanımlamış olduk. Bunu artık kısaca birçok noktada kullanabileceğiz. Şimdi yeni bir web formu ekleyelim. Add new item diyerek bir web form ekliyorum. Web formu ekledikten sonra bu sayfamızın tasarım kısmına bir tane ne ekleyelim arkadaşlar? Grid view ekleyelim. Evet, bir grid view ekleyelim arkadaşlar şuradan. Bir grid view ekledim. Ve bu grid view vasıtasıyla verilerimi listelemek istiyorum. Sayfanın yüklenme olayına geçtim. Çift tıklayarak page load olayını bu şekilde çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar, buradaki string'i kullanarak sayfa verilerimi listelemek istiyorum. Şimdi bir string değişken tanımlıyorum. Bunun adına da bağlantı diyorum. Bağlantı dedikten sonra web configuration manager yazacağım. Fakat bunlar eğer otomatik olarak gelmesini istiyorsak şunu yapacağız. Buraya da gerekli namespace'leri eklememiz gerekiyor. Önce bunları bir ekleyelim. Using system data Using system data SQL client. Bunu da buraya ekledim. Şimdi burayı tekrar baştan yazacağım arkadaşlar. Bakalım bir eksiğimiz var mı? Bir sorunumuz var mı? Şimdi web configuration dosyasını eğer kullanabilmek istiyorsak bir namespace daha eklememiz gerekiyor. Bunu da ekleyelim. Using system web nokta configuration namespace'ini de buraya eklememiz gerekiyor. Web config dosyasından faydalanabilmek için arkadaşlar. Şimdi bunu ben yazdım. String bağlantı şeklinde değişkenimi oluşturdum. Ve bundan sonra gerekli kodlarımı yazıyorum. Bu kodlar şimdi otomatik olarak listelenecek. Şuradan eşittir diyorum. Web Configuration Manager. Arkadaşlar, bunu yazıyoruz. Web Configuration Manager yazdıktan sonra Connection Strings yazıyoruz. Ve bu Connection Strings şöyle bir köşeli parantez içinde gösteriyoruz ve buraya bir tırnak açıyoruz ve tırnağımızı kapatıyoruz. Bu tırnak içine web config dosyasının içine oluşturduğumuz connection strings değişkenimizin adını buraya yazacağız arkadaşlar. Evet. Oraya yol olarak tanımlamıştık. Tekrar gösterelim. Yol olarak tanımlamıştık. Bu yolu yol şeklinde buraya yazacağız. Evet, bunu yazdıktan sonra bağlantının sağlanması için tekrar connection string yazıp tamamlıyoruz. Bunu tamamladıktan sonra gerekli data adaptörümüzü arkadaşlar tamamlayacağız. Bunun için SQL data adapter diyorum. Dedikten sonra bunun adı da SQL adapter olsun. Şöyle olsun, SQL adapter eşittir new SQL adapter dedikten sonra gerekli SQL komutunu buradan gönderebiliriz. Evet. Şimdi gerekli SQL komutumuzda oradaki verileri arkadaşlar web sayfamıza çekebilmek için şunu yazacağız. Tırnağımızı açtık ve kapattık. Select yıldız from yıldız from müşteriler diyelim. Bu tablodaki verileri çekmek istiyorum ben. Evet, bunu çekerken buradaki bağlantı değişkenini de kullanmamız gerekiyor. SQL adaptörümüz bu komutu gönderecek fakat şurada da bağlantı şeklinde bağlantı ifademizi, değişkenimizi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra Çektiğimiz SQL adaptörle çektiğimiz verileri datasetimize ekleyelim. Bunun için bir dataset tanımlıyorum. Dataset ds diyorum. Eşittir new dataset dedikten sonra bu datasetimize verilerimizi yüklemek istiyorum. Bunun için SQL adapterdeki verileri doldur. Nereye? Datasetimizin içine. Evet. Şimdi devam ediyorum. Bu datasetimizin içindeki verileri de Grid View vasıtasıyla gösterebilmek istiyorum. Grid View 1 diyelim. Data source'umuz da neresi olsun? DS isimli data source'umuz olsun arkadaşlar. Veri kaynağımız burası olsun. Bunu yazdım. Ve Grid View'de bunların listelenmesini istiyorsak Grid View 1 data bind diyorum. Evet. Şimdi bağlantı nesnemizi WEB CONFIG içinde oluşturmuştuk. Tekrar bunu görelim. WEB CONFIG içinde evet, bağlantı yolumuzu burada oluşturduk. Artık tekrar tekrar bunu web formlarımızda yazmamıza gerek yok. WEB CONFIG içinden şuradaki ismi kullanarak biz bağlantımızı gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bağlantımızı da gerçekleştirdik. Verilerimiz, veri tabanımızın içindeki bu veriler bu şekilde listelenebilecek mi? Bir görelim. F5'e basarak çalıştırıyorum. OK dedim. Bakalım verilerimiz listelenecek mi? Evet. Grid View'imizde arkadaşlar oradaki verilerimiz listelendi. WEB CONFIG ile arkadaşlar bağlantı bu şekilde. Grid View'imizde arkadaşlar tema değişikliği yapabiliyor muyuz? Ona da bir bakalım. Auto format diyelim. Şöyle profesyonel temada görünsün. Bakalım verilerimiz nasıl görünecek. Evet. WEB CONFIG ile arkadaşlar veri tabanına bağlanma bu şekildeydi. Ve bu örneğimiz de burada sona erdi.